Ben bir yolculuğun başında Türk milletine sizlerin varlığını ümide payanda edecek yerden konuşuyorum. Aziz milletim, yaylalarınız var, meralarınız var, platolarınız var, ovalarınız var, madenleriniz var, endemik bitki türleriniz var. Dünyayla rekabet gücünüze güç katacak her çeşit maden rezerviniz var. Ticaret potansiyeliniz var. Üç tarafınızda deniz var. Dört mevsim ekseniz harmanda bereket var, bolluk var. 18 milyon, 18 milyon lisede, liseye kadar ilk öğretimde okuyan genciniz var. 8 milyon üniversiteliniz var. 26 milyon genç nüfusunuz var. Dünyanın her yerinde ticaret yapabilecek potansiyeliniz var.